Dolayısıyla dua edelim. İnşallah dua edelim. Rabbim şu memleketin tepesinden kara bulutları kaldırsın. Dua edelim. Vallahi bu memlekette yaprak kıpırdasa Endonezya'dan Yemen'e kadar umutlar ayağa kalkıyor. Siz farkında değilsiniz. Daha dün iki misafirim vardı. Dün. Biri Sudan'dan bir hayır kurumunun başkanı, biri de Arakan'dan, duymamışsınızdır. Rohingya diye de bilinir. Yine duymamışsınızdır. Hadi Birma, Burmanya diyeyim, diyeyim de belki duymuşsunuzdur. Burma Müslümanlarının lideri misafirimdi Muhammed Yunus Bey. Adam sevinçten ağlıyor, inan. Bu topraklarda olup bitenlere bakıyor da sevinçten. Nasıl umutlanmışlar bir bilseniz. Nasıl umutlanmışlar. Sudanlı ne diyor biliyor musunuz? Hayır kuruluşu lideri olan zat. Bizi Sudan'daki bu ihtilafı, Darfur'daki bu ihtilafı, orada bir savaş var. Korkunç bir e, şey var orada, hadise var. Şu anda açlıktan kırılıyor. Altı petrol yatakları dolu. Çin orada, Amerika orada, İsrail orada falan filan. Bunlar birbirini yiyorlar. Efendim. O da Müslüman, o da Müslüman. Fakat çok ilginç. Ortaya gelip de bir masanın etrafında konuşamıyorlar. Mümkün değil. Bizi ancak bir araya getirirse Osmanlı'nın çocukları bir araya getirir. Vallahi içimizde buna hayır diyecek hiçbir kabile reisi yok diyor. Ne diyeceksiniz? Bu böyle. Demek ki emeğin kıymetini tarih de biliyor. Emeğin değerini tarih de biliyor. Verilen emekler boşa gitmemiş. Osmanlı'nın döktüğü ter boşa gitmemiş. Onun için hadi bakalım. Bu topraklar kendi sorunlarını bir an evvel halletsin ki dünyadaki mazlumlar bu toprakların insanını bekliyor, gelsin de gözyaşımı silsin diye. Himmete muhtaç bir dede nerede kaldı gayriye himmete de olmasın. Biz inşallah kendi problemlerimizi çözelim. Yeryüzünün öksüzlerine ana baba olalım. Mahrumlarına, kimsesizlerine kimse olalım. Gözlerinin yaşını silelim. Rabbimiz bizim elimizle dağıtsın umutları. Bizim elimizle dağıtsın. Biz yeryüzünün kabul olmuş duası olalım inşallah. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum. Rabbimden dünya ve ahiretinizin mübarek olmasını diliyorum. Efendim, bugün biraz siyasal gibi oldu diyebilirsiniz. İnanın ben burada siyaset konuşmadım.
Ben burada ilmi halimizi konuştum, fıkhımızı konuştum. Fıkıh anlayışınızı bir daha gözden geçirin. Ben burada derdimizi konuştum. Rabbim inşallah derdimize bizi derman kılsın. Hepinize sağlıklı ve mutlu günler diliyorum.